Ama tabii bizim de biraz gayret etmemiz lazım ki ne? Niye? Kitap ve sünnet yaşayalım. Ana babalarımıza itaat, komşularımıza sevgi ve saygı, alışveriş etmiş olduğumuz adamları incitmemek, herkese kendi kendini sevdiğip ayaklarında turab olmak. Allah en büyük makam, yokluk makamı. Kitaba ve sünnete ehemmiyet vermeyip de bunun dışında bir yol arayan muhakkak muhakkak yolunu sarpa uğratmıştır. Çünkü bütün tarikatlar kitap ve sünnet üzere kurulmuştur. Diğerleri de öyle. Hala bugün kitapta gözlükte bir adam dese ki Şazeli tarikatında olup da Şazeli tarikatında olan bir kimse yemin etse ki biz peygamberin ashabının kalbi üzerindeyiz, yani kalpleri gibi kalplerimiz var demiş olsa, buna da yemin etse hanı olmaz diyor. Çünkü bu tarikata girmişse, bu tarikata gönül vermişse muhakkak ki Cenab-ı Allah'ın lütfu da o kimselere olmuştur. Efendim, bu Fatiha surasında da Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediği zaman her hamidin hamdi Rabbil Alemine mahsustur. Hamd, yapmış olduğumuz hamd Allah'a. Elhamdülillah. Elhamdülillah tevhidle eştir. Elhamdülillah demek Allah Azze ve Celle Hazretlerinin efendim kullarından istediği hamd olup, hamid olup kendine hamd etmektir. Hamdlerimizi güzel yapalım daima. Yemeklerden sonra, bir işimizi bitirdikten sonra, her yerde yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Nimetleri yediğimiz zamanların sonunda Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah'a şükürler olsun. Cenab-ı Allah bize ummadığımız şekilde yemekleri gösterdi, yedik diye dua etmektir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim. O Allah ile Allah ki Rahman Rahim olan Allah'tır. Rahman Rahim Allah'tır. Demek ki Cenab-ı Allah herkese acıyıcı, herkese rahmet edici ve kullarına karşı efendim söyleyeyim bir cömert. Ar-Rahman dediği zaman da Rahman da dünya ve ahirette de şamildir. Efendim dünyada iyi ve kötü, kafir ve Müslüman. Demek sizin herkesin rızkını sermiştir yeryüzüne.
Efendim, ondan sonra bizden istedi ki bana hamd edin. Ve şükredin ki nimetlerinizi artırayım. Şükür de demek insanın nimetini artıran bir duadır. Şükür. Allah dilimizi şükürden kesmeye, daima nimeti gördüğümüzde şükretmemiz lazım. Ha bu zamanda nankörlük çoğaldı. Efendim, herkes kendi kendine çok fakir görüyor. Halbuki sofrasında her çeşit nimet olduğu halde ben fakirim diyor. Yahut da benim aylığım az, yahut da şöyledir, böyledir. Bunlar hepsi de yanlış olan fikirlerdir. Cenab-ı Allah ne verdiyse ona şükredersek muhakkak Cenab-ı Allah nimetini de bizim üzerimize serer. Maliki yevmiddin. O Allah, eyle Allah ki kıyamet gününün sahibi Maliki yevmiddin. O Allah kıyamet gününün sahibi Rahmandır, Rahim'dir. Rahim geldiği zaman da Rahim sıfatı müminlere aittir. Cenab-ı Allah ahirette mümin kullarına rahmet edecek. Onun için bir ismi de Rahim'dir Cenab-ı Allah Azze ve Celle. Evet. Geçelim ki İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn ihdinas sıratal müstakîm. İyyâke na'budu. Ya Rabbi yalnız sana ibadet ederiz. Ve iyyâke nestaîn. Ve yardımı da yalnız senden isteriz. Bir fert de diyor bunu, binlerce insan da diyor. Ben demiyor da biz diyor, burada hep biz de burada, biz Müslümanlar demek. Herkes efendime söyleyeyim şey ettiği zaman da ibadet ederse onun ibadet etmesine bize faydası vardır. Onun için alimler boyuna efendime söyleyeyim ibadet edenleri çoğaltmak için çalışırlar. Boşa çalışmıyorlar. Çünkü ister istemez ondan kılmış olduğu namazdan dahi bir hisse. Orada tahiyyat-ı lillahi ve salavatü ve tayyibatü esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selamet bize ve salih kullarının üzerinedir. Allah! Demek muhterem cemaat-i müslimin, güzel kardeşlerimiz, Cenab-ı Allah'ın efendim söyleyeyim Rahman sıfatı bütün amma müminlere şamil olduğu gibi ehdina sıratal müstakim dediği zaman Ya Rabbi bizi doğru yola istikamet ayır.
İyyâke na'budu. Ya Rabbi yalnız sana ibadet ederiz. Yani Ya Rabbi biz Müslümanlar yalnız sana ibadet ederiz. Burada ayırtmaz. Ve iyyâke nestaîn ihdina sıratal müstakim. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım isteriz. İhdina sıratal müstakim. Müstakim yola bizi hidayet eyle. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. O yol eyle ki inam ettiğin peygamberlerin, efendim ariflerin, salihlerin gitmiş olduğu yola da bizi de hidayet eyle ya Rabbi diye her namazda dua ediyoruz. Ehdina sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Ya Rabbi, Hristiyan sınıfının yaptığı gibi değil, Yahudilerin gibi de değil. Bizi doğru yola sen hidayet eyle. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Gelelim biz kendi şeyimize. Tasavvuf erbabı her zaman Allah'ın huzurunda olduğunu yakinen bilmeli. Namaz zamanı geldiği zaman da güzel arı bir abdest alarak beş vakit namazını kılmalı. Bunu bilmiyorsa tarikat erbabına ben bunu bilmiyordum, bu namaz kılması nasıl diye falan ve din kardeşlerinden öğrenecek. Mecbur yani. Tarikatta olan olmayan. Ama tasavvufta olup da bunu bilmezse o ve tarikatta ve tasavvufta olmayan bir ayıpsa bu da bin ayıp sayılır. Onun için efendim ibadetlerimizi yapmak için elhamdülillah camide hocalarımız çok. Hangisine gelsen de bana bir Fatiha-yı öğret demiş olsan, seve seve sana Fatiha-i Şerif öğretir. Ondan da bir zevk duyar, bir karşılık istemez. Hem öğretir seni hem de karşılık da istemez. Çünkü o karşılığını Cenab-ı Mevla Zülcelal Hazretlerinden umuyor, ondan alacak. Hocalar, alimler, fadıllar karşılık istemezler. Fakat bir hediye geldiği zaman da alırlar. İmam Ali Efendimiz demiş ki, istersen dilimi kessinler, verirler de almazsam elimi kessinler diye bir sözü var Mevlana. İşte tasavvuf tarikatı da öyledir. Birisi getirip bir nimet verdiği zaman da şöyle düşünecek, onu Cenab-ı Allah bana gönderiyor. O kardeşimin kalbine ilham ediyor, o kardeşim de getiriyor, o nimeti bana veriyor diye bunu kabullenecek. Kabullenmezse bu da kibir çıkar.
Niye? Tabi birbirine hürmetmezse, birbirine insan vermezse sevap da olmaz. Sevabımız olması için daima efendime söyleyeyim, fakir kimselere ellerimizi uzatmak. Onların gönüllerini kırmamak. Müstakim yaşamayı kendi kendimizde hedef etmek. Evet, mümin kardeşler ve ahiret yoldaşlarımız, Allah Azze ve Celle Hazretlerinin vermiş olduğu nimeti kabullenip onun huzurundan kıl kadar ayrılmış değiliz. Tam onun huzurundayız. Şimdi onun huzurundayız. Evet, yalnız bu şeyde mi mesela, tekkede mi? Yok. Her nereye gidersen git, Cenab-ı Allah'ın yardımı seninle, sevgisi seninle, muhabbeti seninle. Öyleyse sen nefesi boş yere harcama. Daima Mevla-i Zülcelal Hazretleri'nin zikrini yap, zikrini yap. Kendi haline şükret. Zenginsen zenginliğine şükret. Cenab-ı Allah daha ziyade. Le'in şekertum lezidenekum buyuruyor. Fakirsen fakirliğine sabret. Cenab-ı Allah ehli sabrından yazar ki, Cenab-ı Allah'ın o ehli sabrından yazmış olduğu kimselerin cennette büyük bir makamları vardır. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bak, fakir diyor yani o da dünya bir şeylerden elinde bir şey yok. Eline geçtim de zaten muhakkak hala bir gün diyor. İkindi namazı kıldık. Hemen tesbih çekmesini koştu. Gitti geldi. Çekmeye başladı. Ondan sonra sorduk ya Resulallah sen bu durumun nedir diye sorduğumuzda Resulullah buyurdular ki evde sadaka olan biraz mal eşya vardı. Onu evde uzattım direkten acele gittim. Onu fakirlere verilmesini emrettim ve fakirlere paylaşıyorlar dedi. Demek ki bir insan daima hayırlı tahir etmeli değil. Bir de bakarsın ölüm gelir. Ölüm geldikten sonra şöyle yapsaydım desen ele geçmez. Elimizden geldiği kadar Allah'ı unutmamalıyız. Tasavvufun gayesi bu zaten. Hakikat budur zaten. Tarikat budur zaten. Şeriat budur zaten. Allah'ın emirlerini yerine getirmeye çalışmalıyız. Bir de her nerede gidersen git, seninle beraber olduğunu Cenab-ı Allah'ın yardımının seninle beraber olduğunu bilerekten senden kötü bir mesele, bir kötü bir nesne sadır olmasın. Daima efendime söyleyeyim, müstakim yaşa. Bir insan, hele bir insan diliyle Diline sahip olursa muhakkak Allah'ın rızasına kavuşur. Bir hadiste de hadisin şeyi tam gelmedi hatırıma. Bir insan efendime söyleyeyim iki yerine sahip olursa muhakkak Cenab-ı Allah onu affeder. Şeyde birisi iki çene arasındaki şey, birisi iki baldır arasındaki tenasül azası. Bunları eğer muhafaza ederse, istekli olduğu zaman da muhafaza ederse muhakkak Cenab-ı Allah onları efendime söyleyeyim mağfiret eder. Onun için bu iki şeye muhafaza eden muhakkak muhakkak Allah'ın rızasına kavuşacağına dair ben gördüm. Hadis olarak söylemedim size. Hatırımda kaldığı kadar yer söyledim. Evet efendim, güzel kardeşlerim, daima gideceğiz. Fakat en büyük bir iyilik var, sevap var, o nedir? Din kardeşliğe karşı tevazu edip onların gönlünü almak. Paran yok, malın yok, mülkün yoksa güzel sözle, güler yüzle onları tatmin etmeye çalışmaktır. En büyük sevap karşıdaki bir kimsenin kalbine sürur sokmak, sevgi sokmak, saygı sokmak. En şerli günah ise din kardeşini incitmek. Allah bize vermesin Rabbul Alemin. Birbirimizi incitmeyelim, birbirimizin gönlünü kırmayalım. Müstakim yaşamaya gayret gösterelim. Eğer biz müstakim yaşamaya gayret gösterirsek Cenab-ı Allah'ın rızasına kavuşmuş oluruz. Ve yine tasavvuftan bahsedeceğim. Bunları yaparken sırf Allah'ın huzurunda olduğunu, bir adama iyilik yapıyorsun, Allah'ın huzurundayım, malımın zekatını vereyim diyerekten içeriden onun huzurunda olduğunu yakından yaparsan, o huzurun zekatı kafasını düşünmeden versen zekat yerini bulur. Fakat bunu verirken Allah'ın huzurundayım, bu Allah'ın emridir diyerekten vermiş olsan, işte tasavvufun gayesi de budur. Yapılan ibadetlerde daima Cenab-ı Allah'a efendime söyleyeyim hatırlamak, onu yad edip zikretmek, ona karşı sevgi saygı böyle göstermek, Allah'a sevmesi için çoluğumuza çocuğumuza efendime söyleyeyim ders verip onları da böyle efendime söyleyeyim Müslüman olarak yetişmelerini tavsiye etmek, bunlar hep tasavvufun emridir. Tasavvufun gayesi de zaten budur. İnsaniyete iyilik etmek. Kimsenin gönlünü yıkmamak, kimseye hasret etmemek, kimseye zarar ve ziyan getirmemek. Tasavvuf, işte tasavvuf budur. Yok ister ki sabaha kadar bir insan namaz kılsın, akşama kadar oruç tutsun, ebnai cinsinden birini incitirse, onun tasavvufu Gayet zayıftır, gitmiş demektir yani. Tasavvuf erbabı kimseyi incitmez, kimsenin gönlünü yıkmaz. Aile efradıyla güzel geçinir. Çocuklarını güzelce terbiye etmeye çalışır. Konu komşusuna karşı böyle hayırlı bir insan olmayı kendi kendine hedefler. Allah cümlemize de ahlak-ı Muhammedi nasip eyleye de bizler de bundan nasip olalım. Rıza lillahil Fatiha.